Cumhurbaşkanı Erdoğan baba ocağı Rize'yi anlattı ama bu kez Akşam Gazetesi için yazıya döktü düşüncelerini. Rize Türkiye'dir başlıklı yazısında Rizeli gibi dürüst, mert, açık sözlü olacaksın dedi.
Yeşilin her tonuyla bizi selamlayan ormanların, muhteşem güzellikteki yaylaların, coşkusuyla bize heyecan veren Karadeniz'in, çayın, atmacaların ve güzel insanların şehri Rize. Bu sözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait. Baba ocağı memleketi Rize'yi anlattı. Hizmet mücadelemde Karadeniz kültürünün, Rize terbiyesinin çok önemli bir yeri var dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan memleketini anlatmak için eline kalem aldı. Akşam gazetesinin Rize eki için makale yazdı. Hemşehrilerine seslendi. Rize Türkiye'dir başlıklı yazısında memleketinden öğrendiklerini anlattı. Gerektiğinde atmaca gibi atak, Kaçkar kadar cesur, Karadeniz kadar kararlı, Fırtına Deresi kadar coşkulu, çay bahçeleri gibi verimli olacaksın. Hepsinden önemlisi Rizeli gibi yiğit, Rizeli gibi mert, Rizeli gibi dürüst, Rizeli gibi açık sözlü olacaksın diye yazdı. Mahcup etmedik, mahcup olmadık dedi. Bu anlayışla yola çıktığını ifade etti. Hizmet mücadelesinde 81 ile önemli yatırımlar gerçekleştirdiklerini belirtti. Hemşehrilerinin de hayallerini gerçeğe dönüştürmek için adımlar attıklarını anlattı. Eğitimden sağlığa, Rize'ye kazandırılan eserleri anlattı. Hizmetlerde çıtanın sürekli yükselerek devam edeceği müjdesini de verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Rize tıpkı 81 vilayetimizin her biri gibi Türkiye'dir. Çözülen her sorun, yapılan her yatırım Rize'nin, Türkiye'nin 2023 vizyonumuza olan katkısını sağlayacaktır diye yazdı.
çaytvhaber.com.